Bak. Bak nereye çıkmış. Bak benim kızım nereye çıkmış. Tatlı Pikachu. Tatlı anne. Güzel anne. Oğlum. Bek bek bek. Efendim kızım. Efendim babacığım. Bak. Bak benim koca kızıma bak. Tatlı kızıma. Mia yapma kızım. Yapma kızım. Kızlara bir şey yapmıyorsun. Canın sıkıldıkça bebekleri dövüyorsun. Niye? Sen, sen feminist misin lan? Senin erkeklere karşı alerjin mi var lan? Onlar senin bebeğin, eşek sıpası. Kızım sen niye erkekleri ısırıp duruyorsun? Hı? Anam anam anam. Sömürdüler benim kızımı, sömürdüler. Kızımın boyuna ulaştılar, hala süt emiyor bunlar, süt. Annesini emir, emdi bitirdiler bunlar. Emiresiceler. Emiresiciler. Bak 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 bak. Babaya da bak. Babaya ne yapıyor bak. Babaya ne yapıyor. Bak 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 bak. Anam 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 anam. Bak bak bak, ısırdı, sinirinden beni de ısırdı. Yakala yakala yakala. Yakala yakala yakala. Yakala kızım yakala. Yakala kızım yakala. Yakala kızım yakala. Oh. Bir seveyim seni de stresimizi atalım. Sinirimiz geçsin babacığım. Hı. Hmm. Kışım kışım kışım. Kışım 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 kışım. Bak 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 bak. Bak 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 bak.